Ateş semt sabah saatlerinde yoğun ateş altına alındı.
Все. Все хорошо, гаражей нету.
Saldırıdan sonra vurulan yerleşim yerlerinden yine yoğun duman yükseldiği gözlendi. O görüntüleri paylaşıyoruz sizlerle. Harkiv'den yansıyor bu görüntüler. Şimdi daha genel planda görmektesiniz. Yoğun ateş altına alındı. Harkiv'in Saltivka semti. Sabah saatlerinde kaydedildi bu görüntüler Saltivka kentinden, semtinden.
Мам, подожди. Все. Все хорошо, гаражей нету.
Ukrayna'nın birçok kenti çatışma, patlama ve siren sesleriyle yankılanıyor. İşte ekranlarınıza yansıyan bu görüntülerde Harkiv'de sabah saatlerinde kaydedildi. Ateş altında Harkiv'in Saltivka semti. O görüntüleri getiriyoruz biz de ekranlarınıza.
Мам, подожди.